Yengeç ve yükselen yengeçler, her zamanki gibi yeni ayla başlıyoruz. Yeni ay Aralık ayının birinde Yay burcunda gerçekleşiyor ve sizin haritanızda altıncı ev alanına düşüyor. Bu da ayın başlangıcını böyle temiz bir şekilde yapmanıza olanak tanıyor aslında. Bu ayın ana temaları sizin için altıncı evle ilgili tüm konulara odaklanmanızı gerektiriyor. Şimdi altıncı ev günlük iş rutininizi, iş becerilerinizi, iş arkadaşlarınızı, yeni iş fırsatlarını temsil eder. Hatta evcil hayvanlarınızı dahi temsil eder. Aynı zamanda hizmet alanını da kapsar. Bu da Aralık ayı boyunca özellikle tatil döneminde başkalarına yardım etmeye veya gönüllü faaliyetlere katılma eğiliminde olabileceğiniz anlamına da geliyor tabii ki. Ayrıca altıncı ev sağlık, diyet ve kendini geliştirmeyle de ilgili bir ev alanı. Genel, genel olarak bu ay demek sağlık konularının çoğunuz için büyük bir tema olacağını aslında düşünmüyorum. Ancak bazı yengeç burçları böyle diyetlerini düzene sokma, sigara veya şeker tüketimini azaltma gibi sağlık alışkanlıklarını gözden geçirme ihtiyaçlarını kendinde hissedebilirler. Bununla birlikte asıl odak noktasının iş hayatınız olduğunu düşünüyorum. Aralık ayının altısında Mars çünkü yirmi üç Şubat'a kadar sürecek bir retro hareketine başlıyor. Bu geri hareket haritanızda ikinci evde gelir alanınızda gerçekleşiyor. Mars cesur, girişken ve yeni adımlar atmak isteyen aslında bir enerji biliyorsunuz. Ancak geri hareket döneminde mali durumunuzla ilgili planlarınızda bazı engellerle karşılaşabilirsiniz sevgili yengeçler. Kasım ayında böyle Mars'ın ikinci evinize aslında girdiğini ve altı Aralık'ta da geri harekette başladığını zaten belirttim az evvel. Bu dönemde böyle gelir artışı için yoğun bir çaba gösterebilirsiniz. Ancak işler son derece yavaş ilerleyecektir ve istediğiniz gibi sonuçlanmayacaktır. Mars ikinci evinizde gerilir, gerilerken para kazanma girişimlerinizde daha fazla böyle çaba göstermeniz gerekebilir. Bu süreçte böyle gelir elde etmek için yeni yollar bulmak isteyebilirsiniz. Ancak bu girişimlerde de yavaşlamalar ve hayal kırıklıkları yaşayabilirsiniz sevgili yengeçler. Merkür yirmi beş Kasım ve on beş Aralık tarihleri arasında Yay burcunda geri harekette olacak. Bu dönemde iletişim, teknoloji ve seyahat konularında bazı aksaklıklar yaşanabilir. Merkür'ün geri hareketi sırasında yeni teknolojik cihazlar almak aslında pek önerilmez. Ancak eğer almak zorundaysanız lütfen garanti süresi ve iade politikalarına dikkat etmeniz son derece faydalı olacaktır. Bu dönemde yeni iş becerileri öğrenmek veya yan projelerle ek gelir elde etmek için planlar elbette ki yapabilirsiniz. Ancak Merkür'ün Retro hareketi bu süreçte yavaşlamalar yaşanabileceğine de işaret ediyor. Bu nedenle daha önce başladığınız projeleri gözden geçirmek ve detayları incelemek için gerçekten iyi bir zaman olabilir. Venüs altı Aralık iki Ocak tarihleri arasında haritanızda sekizinci eve geçiyor. sekizinci ev finansal yükümlülükler, ortaklıklar, vergi ve kredilerle ilgilidir. Venüs buradaki olumlu etkisiyle sizi yeni böyle finansal fırsatlar sunabilir. Ancak Venüs ve Mars bir karşıt açı yapacaklar. Bu da finansal görüşmelerde bazı gerilimlere neden olabilir. Yine sabırlı ve dikkatli olursanız Venüs'ün aslında getirdiği fırsatlardan son derece iyi değerlendirebilirsiniz. Venüs aynı zamanda ilişkiler gezegeni biliyorsunuz ve Venüs-Mars karşıtlığı ilişkilerde böyle çekim ve tutku getirebilir. Sinastride birazcık karşılıklar çok önemlidir. Ancak Mars'ın geri hareketli olması nedeniyle bu tutkular birden soğuyabilir. Bu süreçte ani başlayan böyle romantik ilişkilerde son derece dikkatli olmanız için sizi uyarmak istiyorum. bir Aralık'taki yeni ay altıncı evinize evet odaklanıyor. on beş Aralık'taki dolunay iş ve sağlıkla ilgili bazı böyle gizli konuların gün yüzüne çıkabileceğini söylüyor. Dolunay Yay burcunda Satürn karesi yapacak bir defa. Bu da bazı böyle içsel çatışmalara, gecikmelere neden olabilir. Dolunay aynı zamanda Neptün karesiyle bulanık ve kafa karıştırıcı bir etki de yaratabilir tabii ki. Bu nedenle lütfen enerjinizi düşük hissedebilirsiniz veya sağlık açısından kendinizi tükenmiş bulabilirsiniz. Bunlar hep gezegenlerin etkileri. Dolunay döneminde özellikle yediklerinize lütfen dikkat edin. Enerji seviyenizi yükseltmek için egzersize böyle geri dönmeniz çok önemli. Aralık ayının yirmi dördünde Jüpiter ve Satürn arasındaki oluşacak nadir bir kare açı var. Bu dünya genelinde zaten ekonomik zorluklara ve kısıtlamalara neden olabilir. Ancak bu geçici bir etki olup yeni yılla birlikte toparlamalar da yaşanacaktır. Aralık ayının son haftasında Güneş Yay burcundan çıkıp tabii ki Oğlak burcuna geçiyor olacak. Bu da sizin yedinci evinize zaten bir odaklanmanızı sağlayacak. İş ortaklıkları ve önemli sözleşmeler üzerinde son derece yeni fırsatlar hayatınıza gelecektir. Aralık ayı boyunca iş, para ve finans konuları evet ön planda olacak ama lütfen sabırlı olun. Fırsatları değerlendirin. Gerek hareketlerin etkisini de dikkate alarak adımlarınızı öyle planlayın. Bir de bir şey daha hatırlatmak istiyorum. Videomu izlediğiniz için öncelikle çok teşekkür ederim. Güvende ve sağlıklı kalın ama eğer videolarımı beğeniyorsanız ve beğendiğiniz takdirde de lütfen abone olmanızı ve beğen butonuna da basmanızı sizden rica edeceğim. Tekrar bir